Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim. Başlayalım ve uzun zaman sonra, gerçi video çok olmadı ama yani yine yanımda Enes var, altı yüz on dokuz kal.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, yine yandan G P S'imi açtım. Eğer makro olduğumu düşünenler olur diye, ki zaten bir tane var.
Ve ma makro oynuyorum. Ay ben düşerim ya. Unuttum ben oynamayı. Bayağıdır girmiyorum.
Evet arkadaşlar, yine unuttuğum teki işte arkadaşlar ya.
Oğlum ders yapıyoruz.
E, çalamadım.
Ben T N T var bende.
Hadi at burada.
Hı. Niye yaklaştır azıcık daha?
Vurdum.
Hop. Kadın.
Abi dört can kaldı, bu ne? Aldın aldın aldın. Hadi hadi öbürünü de al.
Oha, adam laktan uçurdu beni.
Laktan değildir o. Şeydendir. Onun bir tanesi zıplatma çubuğu var.
Oyunculuğu var. Çubuğu mu varmış onun?
Evet.
Hareket
İşsiz adam gitmiş çubuk almış ya. Arkaya bakın yani zorlayınca kaç G P S biliyor musunuz?
Ee, kanser
An gösteriyor.
sekiz.
on beş.
on beş.
O da zaten P V P yaparken öyle zorlayamıyorum.
Hmm. Gel.
Ay bakın bu şey yirmi altı bin bakın arkadaşlar. Neyse onu kapatayım, çok lag oluşturuyor. Arkada da zaten video açık. İnternette de üç tane kişi var.
Arkada da makro açık. Şunları koyalım.
Hani şu an üç kişi şeyde internette ve kırk M S alıyorum, çok iyi.
Allah.
Normalde bir kişi daha internette olunca gidiyordu. Dur hemen atlama atlama atlama. Yapıyorum ben.
Allah be.
Adam akıllı yap yolu. Ölme. Dur ben yine su koyayım. Ya Allah.
Gel.
Ee, biraz videoda konuş ya. Nedir ya?
Hmm, ne diyeyim oğlum? Merhaba arkadaşlar, ben Enes Batur.
Kanka gel hadi.
Lan. Tüh.
Tepede adam var. Kanka aşağı in.
Hadi.
Ne?
Kanka.
Ölme. Helal.
Aldım aldım. Proyum zaten biliyorsun.
Kesinlikle öylesin kanka. Yani inkar edin döverim. Hı, vallahi yalaka ya. Bende T N T var.
Adam geldi. Adam base'i terk etti ya.
Ananı yanlışlıkla su koyacağım diye. Gel maden alak.
Ee, adamımı öldürsem maden mi? Neyse. Geldim.
Sunucuda da lag var biraz.
Kanka gel şu maviliği öldürelim yoksa başımıza dert. Diyeceğim de mide gidiyor adam. Boş ver.
Şu hassasiyeti biraz düşüreceğim. Tamam.
Kanka bu arada ben de çok nadir girebiliyorum oyuna.
Böylesi devam. Ama iki haftadır oyuna girmiyorum.
Sınavlar var.
Bizde sınavlar iptal edildi. Ben Samsun'dayım ya. Kanka hayvan gibi virüs şey oldu.
Yayıldı.
Çoğaldı. O yüzden iptal edildi Mayıs'ın üçüne kadar.
Kanka gel şunları dalalım.
Bekle.
üç. Dur şuraya suyu saldım.
Evet.
Kanka ya da dalmasak mı? Gel şuradan yeşile gidelim.
Aynen. Gel bakayım koçum. Gel bakayım.
Oh kanka öleceğim.
Aldım tamam. Şunları atayım. Tamam.
Hayır. Hadi vurdum. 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 Vur. Öldün mü?
Helal. Yok ben ölmedim, su koydum. Ben yeşil.
Kanka başkası geldi. Aşağıya yolladım. Adamlar onu dövdü. Şimdi öbürü geldi. Onu da bir hallettim.
Helal.
Şimdi öbürü geliyor. Dikkatli ol. Sana atlayacak.
Aa. Aldım.
Kanka benim canım çok az.
Gel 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 gel. Ananı.
Al al al. Hadi be. Kanka orada adam var, kaç.
Ah be.
Aga acaba ben buradan nasıl kurtulabilirim şu an, ona bakıyorum.
Bekle ben şu ayarlara gireyim. Mouse hassasiyeti çok düşük. Mouse. Mouse. Hı, ayarları nereden yapıyorduk?
Kanka aha. Kaçtım kaçtım kaçtım.
Oğlum nerede o ya? Hassas. Hassas.
Hayır. Ya abi. Onu öldürdüm de adam vurdu. Giriyor.
Neyse ya. Gir.
Arkadaşlar çok kısa oldu yani, altı dakika. Bir daha.
Altı musun lan?
Arkaya bu arada doksan bir abone olduk. Yine teşekkür edeyim.
doksan iki.
doksan ikiymişiz.
En son bak.
Bakmadım en son. yüz olacağız ya.
Oğlum sen ne ara burada geliştin? Bekle sen lan.
Kanka sen niye hiç video atmıyorsun?
Hı?
Gerçi sınavların vardı.
Hemen boş.
Kanka kırk dokuz bin var, altmış dört bin var. Kanka şu kandilleri öldürelim kanka, ben onları tanıyorum.
Neyleri?
Kandil, kırmızı gil.
Öldürelim.
Tanıyorum kanka ben onları. İki ay önce denk gelmiştim. Kanka midi topluyorlar, koruma üç yapıyorlar.
Yükseğe çık.
Adam akıllı oynayabildikleri yok. Yani kor-, benim korumam yok, keskinliğim yok adamlarda, onlar da var.
Ya anasını satayım. Ne yapıyorlar? Ya neyi yapıyorsunuz oğlum?
Kanka belki kırarız. Hayır, hayır, hayır.
Arkanda.
Hop, hop. Hayır bunu ölemem.
Hı.
Öldüm. Kanka ben kazma alacağım. Sana öyle kıramazsın.
Sinirlendim. Ya sunucuda lag var ya. Yaban gibi. Hayvan gibi. Hop, bundan da bir tane.
Kanka bu arada o lag sunucunun kendisine ait.
Herhalde oğlum, bende oğlum var. Kanka bugün var ya. Dayıma gittim. Kuzenime yani.
Hayır. Hayır ya. Ya kanka F iki çektim, oyun dondu hafiften. Kanka bu arada benim midi toplamam gerek.
Takım Takım takım.
Kanka ya bu pembeler ne bileyim çok iyi de değiller. Çok kötü de değiller.
Takım oldum lan neredeyse. Fazla da şey. Anam. Beş can kaldı be. Nereye gittin lan buraya mı?
Kanka sadece turuncular topluyor. Orit diyor. Orit.
Ben bir tane T N T aldım.
Kanka sen Komutan Kore, Kona'yı tanıyor musun?
Ama aldım. Neyi?
Komutan Kora.
Yok. Helal. Al onu.
Puh.
Bekle. Bekle lan. Yarısını at. Kalbim yok.
He?
Bak görüyor musun bak. Oğlum.
Al kanka.
Ver lan. Ah adam.
Kanka turuncu güçlü diyaset olmuş. At beygir.
Ne koyayım. Tamam. Hadi gidelim. Kırmızıya bir eleyek ya.
Evet. Arkadaşlar bu arada Enes'le oynayınca ciddi oynuyorum.
Yok. Diyasetim olmuş.
Niye? Çünkü o ciddi biri değil ama ben onunla ciddi oynuyorum. Evet.
Yani Zeynep'ten mi bahsedeceğim? Ananı s- Helal lan.
Kanka senin adın Zeynep'se öyle.
Adı the master. Pam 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 pam. Uf, Kandil'i öldürüyorum. Kandil kaçma lan.
Kanka bu arada ben senden bahsediyordum. Zeynep'ten değil. Bir de o kuzenim kuzenim ya kuzenim.
Oynamayı bilmiyorlar bunlar. Kesinlikle kuzenindir kanka. Sevgilim diye kanıtlatmadım bana.
Ne alaka, nerede? Kanka bu arada şaka bir yana da gerçekten şey.
Ne hadi oradan.
Kuzenim.
Ananı. Anlamı ya. Çocuk bana bir koydu. Amele suyu gibi yapıştım. O mavili alırsın aldım ya.
Kanka maviler kolaymış ya.
Kanka ben olduğum için kolay.
Kanka o yalnız orada tek başıma savaştım.
Şu maviye gideyim ben ya. Aman. Öyle. Ananı.
Hayır, gittim adama kılıcımı attım.
Hmm. Elmas kılıçlar.
Hayır ya, kılıcımı attım adama ya. Gittim demir kılıcı Q yaptım, adama taş kılıçla vurdum. Yok tahta.
Oğlum F yapsana Q'yu.
He?
Q'yu F yapsana. Ben F'de kullanıyorum.
Ben Q'yu F yaparım da ne, ne bileyim.
Ben daha şey, elin alışınca çok rahat oluyor. What's on the mainstream?
Kanka adamın beleş demir kılıcı oldu, ben ona üzüldüm.
Aga ben çok güzel bir şey atacağım chat'e şimdi.
Kanka kırmızıları öldürmeliyiz bak.
X X X H C on.
Ya kral be. X, X, X. Tentasyon. Ben şöyle bir koruma iki basacağım şimdi. Diye. Ne demeye çalıştım? Oğlum bak.
Oğlum adam bir kez.
Tentasyonu var ya.
Kanka kırmızılar mavilere.
Al bakalım. Malzeme attım sana. Şöyle ben kendimi size çekeyim. Al sana da bunu attım hani. Sen ölmedin mi bu?
Öldü.
Ee, niye gelmedin öyle?
Gel, geliyor.
Öyle gelmedin. Sen buradan ya ver lan.
Ha.
Al şunları. Öldün yazıyor ama.
Evet öldüm, o sıra mide koştum.
Allah Allah, ben niye görmedim?
Çünkü sen körsün.
Ma- Mavi kırıldı. Kandil oldu. Kandil geberdi.
Kanka kırk altı K'lıklarla oynayacağız şu an.
Şimdi
Arkadaşlar bu bakın. Sakın ilerletmeyin videoyu, tamam mı?
altı K'larla oynuyoruz. Like atın.
Mavilerin sarıdan bize gitme olasılığı yüksek.
Oh shit.
Oo kanka mid hiç toplanmamış. Yani toplanmış ama adam akıllı toplanmamış yani, öyle değil.
Çocuğu var ya, oynattım elimde.
Kanka çok iyi oynuyorlar mı?
Yo. Bir jitter yaptım ama çocuk öldü. Şöyle yapayım. üç.
Kanka bak laglı olanı. Kanka onlar bir tanesi makro bu arada, dikkat et.
Yo, hiç de makroya da benzemiyor.
Hayır, içlerinden bir tanesi makro.
Makro olsa direkt atarım. Hadi yolla kanka.
Kanka sence ben kırmızılara mı Ender Pearl atayım yoksa mavilere mi?
Ben zaten beyaz şeyim. Hadi bak. Oğlum kaç gündür girmiyorum, nasıl oynuyor bu? Of, fake'e gel be. Oğlum bunlar çok noob lan. Puanlarına bakma. Aşırı noob lan. Siz şöyle bir yukarı çıksanız çok güzel olmaz mı be? Ben size böyle aşağı atayım. Şşt. Sarı. Tamam be.
Kanka şeyleri öldürdüm.
Kim? Ha. Kandil kendini nasıl yani?
Ah! Ya yeter, hep artistlik yapayım diyorum. Kanka bak düz yolda e, teker teker basamıyorum bak. Düz yolda nedendir bilmem.
Hadi siktir.
Ah, iki keklik bir.
Oğlum gitme. Kanka gel gel. Allah var.
Kanka bizim oysa ki hızlı kırmamız da gelişmişti.
Acele iki var.
Evet işte onu. Kanka ya dokuz kilim var şimdi. Benim bir on yapmam gerek onu. Bak sakın bütün killeri alma bak.
Ananı sikeyim ya. Oğlum gelsene sen ne yapıyorsun?
Midi topluyorum.
Neden?
Topla çünkü maçı kazanmak istiyorum.
Ben istemiyorum.
Arkadaşlar bakın. Bu maçı kazanmazsak çok kötü şeyler olacak.
Kanka altı tane elmasımız olursa koruma dördü yapabilirim. on tane elmasım var ve Ender sandığına koydum. Bir tane daha.
Ee, bir tane pearl alsam, bir tane görünmezlik alsam, bir tane elmas kılıç alsam, bir tane hız alsam, bir tane demir kılıçla zümrüdü.
Tamam. Geliyorlar. Abi ne yapıyor? Tam adamı böyle yandan vuracakken.
Adam geldi, adam geldi bize adam.
Ya üf. Tam da var ya ben böyle hareket yapacaktım. Mouse'un hassasiyeti gider. Ondan sonra var ya. Benim şanssızlığım var ya. Bu hayatta var ya hiç şansım yok ya. Şöyle yapayım.
Aga adama sadece bir kez şey vurdu.
İkisi de boşluğa düştü inekler.
Kanka küfretti.
Uğur.
Kanka.
Anan Uğur. Anan Uğur yazdım ben. Ananı sikeyim. Hmm. <laughs> Güzel. Helalsin be.
Aa, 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 ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Öldüm. Hayır adam.
Sen, sen ben
Ya kanka yine Q'ya bastım, adama yine elmas kılıç attı. Ama öldükten sonra.
anan anan siye yazdım gene. Sinir ediyorum bunları ya.
Neyse demir kılıç. Kanka bu arada var ya ben o adamları şeyle öldürürüm, hız iksiriyle.
Şey, şeyle mi?
Hız iksiriyle.
Ne ile? Ne ile?
Hız iksiriyle.
Bu adam kandili ben öldüreceğim bak. Gel lan buraya. Kaçıyor bak. Niye kaçıyorsun oğlum? Bu kadar mı korkuyorsun benden? Salak.
Kanka onu bana salsana please.
Düştü.
Kanka onu bana sal ne istiyorsan.
Ya abi yanına kadar gelmişim sana mı salacağım ya? Hesabını bana verdi.
Kanka adam senin base. Kanka adam kırmızı base'de miymiş?
İnşallah ölürsün, amin.
Ya her zamanki gibi. Amına öldü. Ben aldım. <laughs> Ben mi aldım?
Ya benim ama dokuz kill oldu.
Amına koyayım çocuğu ya.
Ya işte bak Wither'ım var ya. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bakın o maçı aldık işte ya. kırk K'da olsa bizi yemez arkadaş. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz ve bye bye.